2022 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti olan Bursa'da 1-5 Kasım tarihleri arasında düzenlenen Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali'nde kapanış ve ödül töreni gerçekleştirildi.
Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali Kurmaca Film Yarışması En İyi Film Ödülü.
Bu yıl doğa temasıyla düzenlenen Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali'nin ödül törenine Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Bursa Valisi Yakup Canbolat ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'ın yanı sıra festivale katkı yapan kurumlar ve Türk Dünyası Kültür ve Sanat Camiası'ndan da çok sayıda isim katıldı. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen tören, Türk Dans Topluluğu Anadolu Ateşi'nin dans gösterileriyle başladı.
Bu festivalin fikir aşamasından beri ilk düşüncemiz sinema perdesi üzerinden kültür zenginliğimizi ortaya koymak, bunu mümkün olan en yüksek katılım dolayısıyla çeşitlilik içinde yapmaktı. İlk yıl 13 ülkeydik, 42 sinema eseri seyirciyle buluşmuştu. Bu yıl 17 ülkeden 52 eser ile çıtamızı biraz daha yükselttik. Katılımcı sayısının 148'e çıkmış olması, Türkiye'den de 300'ü aşkın sinema sektör temsilcisinin iştiraki daha ikinci yılda geldiğimiz noktayı göstermesi açısından çok değerli. Bu ödüllerin ötesinde sanatın çatısı altında bu heyecan verici birlikteliği mümkün kılan bütün katılımcılarımıza, sanatçılarımıza teşekkür ediyorum.
Festival sonunda dereceye girenlere de ödülleri takdim edildi.